Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte D L S'de V S atıyorum. Bölüm altı.
Her iki teknik direktör de bugün güçlü kadrolar seçti. Anlaşılan pek bir sürpriz yok gibi duruyor.
Emre iki gol avans verirsin. Öyle başla, zaten yeneceğini biliyorum.
İşte ev sahibi takımın saha dizilişi. dört dört iki dizilişiyle sahadalar.
Değil mi Emo'cum? Bir gol avans verirsin değil mi? İyi, hadi maça başlıyor.
Hakem maçı başlattı.
Allah şu topu. Korner at, rövaşata atacağım. <laughs> Orası <laughs> yamuldu.
Top dışarı çıktı ve köşe vuruşu kullanılacak. Ceza sahasına doğru verdi pasını.
Aa, kafa vurdu lan.
Tamam, yeter bu kadar.
Yeter az.
Şimdi ileriye doğru kaldırdı topu.
Avans bitti. Atabilseydim.
İyi bir müdahale geldi.
Doğru dedin.
Ortasını yaptı.
Kendi kalesine atıyordu.
Bu oyuncu bundan sonra ne yapacak acaba?
Atladı.
Atamadıysam da sen atıyorsun.
İleriye doğru yüksek bir pas attı.
Emre ne yapıyorsun Emre?
Tamam, son.
Şimdi kaleciye verdi pasını.
Emre ne yapıyorsun Emre? Emre. Emre ne yapıyorsun oğlum?
Köşe vuruşu kullanılacak. Ter Stegen'den muhteşem bir kurtarış.
Ah be.
Pasını yolladı.
Batu hadi. Batu ne o baba?
Yardımcı hakem için bayrağını kaldırmak hiç zor olmadı. Net biçimde offside'taydı.
Batu'ya bak ya. Afşakta bekliyor. Yeter artık. Gıcık oldum.
Topun başına bu oyuncu geçti.
Ryan kanka kaleci kullanacak.
Bu fırsatı değerlendirebilecek mi?
O, nereye kullanacak Allah bilir, kendi kalesine.
Top dışarı çıktı ve köşe vuruşu kullanılacak.
Aa! Aa, sayılmadı.
Üst düzey bir savunma izledik. Ne büyük şans! Tehlikeyi seziyor ve topu uzaklaştırıyor.
Niye sayılmadı ya?
Ne?
Tut. Offside.
Kesinlikle offside var orada. Tartışmaya gerek bile yok.
Hadi bir daha kendi kalene, kalene gol at. Kendi kalene gol at. Kendi kalene gol atma.
Sayılmıyor zaten.
Kaleci topa hakim oluyor.
Korner olsun. Tak. Kick.
Vay, iyi oynadı.
Tuk. Mak. Mak. Mek mak. Tak. Tak.
Ter Stegen'den muhteşem bir kurtarış.
Tak. Kanka neresiyle kurtarıyor ya? O kadar da profesyonel olur mu?
Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı.
Offside yokmuş.
Uzaktan şansını deniyor.
Oh işte bu.
Gol olsaydı elli metre var.
Kanka ceza sahasının ortası elli metre değil.
Kafayla topu ileri yolladı.
Ne elli metresi ya?
Uzaktan bir şut atıyor. Of, korkunç bir müdahale. Ah, maçın ilk kartı çıkıyor ve kartın rengi sarı.
Sakatlanmadım. Yes! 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 En iyi oyuncularından birini sakatladım. Hepsi iyi de. on kişi kaldı. <laughs> Hazır. Ver lan. Emoç.
Bazı taktiksel değişimler görüyoruz.
De Bruyne yedekte miydi la? Oradan gol at. Videonun başlığı belli.
Teknik direktör bu serbest vuruşu başka birinin kullanmasını istiyor.
Oradan gol at ve videonun başlığını belirlemiş oluyorsun Emo.
Ya bu kendi kendine kullandı.
Ama çok, çok bekledim.
Offside yok. Oyun devam ediyor. Tüm gücüyle çok sert bir şut çıkardı.
Ayağı yapıyordu bu.
Yapmasaydı.
Tekrar fark.
Bu açıdan daha yakından bakma şansımız var.
Kanka yok ya. Bir daha olursa videonun başlığını belirlemiş olursun.
Diğer videoda attım ya. Onu yap.
Kaleci topu kontrol ediyor. İyi savunma yaptı. Ee, pek fazla konuşulacak konu olmadı ilk kırk beş dakikada.
İyi.
Umarız ilk yarı sonunda yapılan takım konuşması ikinci yarıda daha iyi bir oyun ortaya çıkarır.
Eyvah! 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 Sen faul oldu diye mi De Bruyne'yi soktun?
İşte başlıyoruz. Teknik direktörler oyuncularıyla konuşma fırsatı buldu.
Faul oldu diye mi De Bruyne'yi soktun? De Bruyne'yi soktun oyuna?
Bu maçta hala her şey mümkün.
Evet.
Oo, vay eşek.
Kanattan ileri doğru hücum ediyor.
Emre pas! Pas! Buradayım. Aa, orada değilim ama.
Top kalecide.
Aa! Aa!
Muhteşem bir pas.
Oğlum.
Oğlum yarın hiç dizi olmayacak galiba.
Ne?
Yarın hiçbir dizi olmayacak galiba.
Top Haaland'a geldi.
Hiçbir dizi?
İyi kesti topu.
Olmayacak. İstanbul'un, pardon, Mekke'nin fethi mi ne var ya.
Top Havertz'te.
Evet.
Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı.
O yüzden hiçbir şey olmayacak.
Şut direkten dışarı gitti.
Bir şey izlenmeyecek mi yani? O anlamda mı diyorsun? He, sahipsizler falan.
Kıran kırana bir maç oluyor. Ancak bu rakibin savunma hattını aşmak için bir fırsat olabilir.
Ne? Mekke'nin fethine özel bölüm yapsalarmış kanka.
Brown topun sahibi oldu.
Yapsa.
Takım içi anlaşma mükemmel seviyede.
Kreması süt açmış. Kreması süt açmış.
Barcola topu kontrol etti. Gol mü geliyor yoksa?
Gole bak diyecektim, gol olmadı.
Kafayı vurdu. Büyük bir azimle ve temiz müdahale etti. Bugün çok büyük müdahalelere şahitlik ediyoruz.
Oo, oo, ne yaptı? Ne yaptı? Kırmızı.
Of, çok kötü bir müdahale.
Kırmızı. En iyi adamın gitti defanstaki.
Kırmızı kart görüyor. Teknik direktörün bundan pek memnun kalmadığı kesin.
En iyi adamın.
Bakalım bu değişiklik ne gibi bir fark yaratacak?
Ama gol yok.
Buradan da yiyebilirsin.
Maç berabere. Fakat üstünlük kurdular ve golü arıyorlar.
Yiyemezmişsin.
Ah, çok yakındı.
Elveda süslenmiştim.
Top az kalsın filelerle buluşuyordu. Bir daha izleyelim.
Yanındaydım. Kim bilir belki doğmamış meleklerdi.
Kaleci kale vuruşunu uzun kullandı. İyi savunma. Vay, tam zamanında. İşte büyük bir boşluk var bu tarafta.
Bak çok şey yapıyorsun.
Tüm gücüyle çok sert bir şut çıkardı.
Çok stres oynuyorsun. Seni döverler.
Şu pozisyona bir kez daha bakalım şimdi.
Neyse kırmızı kartın var. Sakatın var. İşte bu.
Durum hala berabere. Bakalım galibiyete uzanan takım hangisi olacak?
Oğlum Arda'nın başı şey oldu ya.
Topu ileriye dikti.
He.
Ya çok kötü oldu.
Yarıldı. Gördüm. Ama Arda'nın suçu ya.
Evet, iki bir Ali'ye bulaşıyordu.
Hem kendisi kendisi yere yatırdı. Ali'nin de kafası şey oldu. Ali'nin de dişi kafasına geldi işte.
Topu ileri doğru yolladı.
Ve biz bu olayı niye videoda anlatıyoruz?
Hakem offside nedeniyle oyunu durdurdu. Offside olup olmadığından emin olamadım.
Aa, Balmer'ı oyuna alıyorum ben, bekle.
Bakalım gole ne kadar yaklaşmış.
Balmer'ım içinden geçecek.
Teknik direktör kadroda bazı değişiklikler yapıyor.
Haydi Balmer.
Bakalım fark yaratabilecek mi? Üst düzey bir savunma izledik. Topu kazandı. Oyuncular saha kenarında ısınmaya başladı. Değişiklik zamanı geldi mi yoksa?
Oley. Oley oley. Oley oley. Oley oley. Oley oley. Oo, offside. Offside.
Taştan offside olmaz.
Karar artık hakemde. Çok sert bir faul oldu bu.
Taşlar offside olmaz. Kim dedi bu kuralı?
Ah, sarı kart. Artık rakibine girerken çok daha dikkatli olması gerekecek.
Kanka ben niye bilmiyorum. O zaman offside taktiği yapmazdım. Hadi oradan at, videonun başlığı belli.
Oğlum yine hareket etmiyor bu ya.
Oo, atamıyor, atamıyor, vuramıyor.
İyi.
İşte maç bitti.
Atamıyor.
Maçta beraberlik devam ediyor ve uzatmalara gidiliyor.
Atamıyor, vuramıyor. Hiçbir şey yapamıyor.
doksan dakikada birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Bu yüzden otuz dakika daha mücadele etmek zorunda kalacaklar.
Ah be.
Top taca çıktı. Topu almak için ayağını koydu. Barcola topu kontrol etti.
Onu da atamadım ya.
Hedefi bulmayan bu şut kaleciye rahat bir nefes aldırmış olmalı.
Çok iyi şuttu. Öğrenmişim o.
Öğrenmişsin.
İyi tahmin.
Müdahale yapmaya çalışsa da başarılı olamadı. Taraftarlar gol diye sevinmeye başlamıştı ama top yandan dışarı gitti.
Aa, gol sandım. <laughs> Gol sandım. Gol sandım. Hayır.
Topu sahanın dışına yolladı.
Emre. Ciddi maçları ya, bir tık ciddi oldu.
Bir tık.
Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Yes.
Gole çok yaklaştılar.
Yes.
Normalde
Gerçekten ne kadar yakın olduğunu görmek oldukça ilginç olacak. Top sanki kaleye girmiş gibi görünüyordu.
Oo. Ne yapıyorsun?
Oysa yakın bir farkla dışarı gitti.
Oo. Ne yapıyorsun?
Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir.
Oo.
Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Ne yapıyorsun?
Top az kalsın filelerle buluşuyordu.
Oo. Ne yapıyorsun?
Bir daha izleyelim.
Oo. Ne yapıyorsun? Oo. Ne yapıyorsun? Kaleye vuracak bence.
Maçın bitmesine daha çok var. Her iki takım da maçı penaltı atışlarına götürmek istemiyor.
Hadi lan. Hadi Palmer. Koştun.
İyi dağıttı topu.
Aldın. Gittin.
Bunu atması lazım.
Atamadın.
Tehlikeyi seziyor ve topu uzaklaştırıyor.
Bal bırakmadı ki.
Top Barcola'da.
Nasıl oldu?
Ceza sahasına kesti.
Evet.
Uzaklardan bir şut. Ter Stegen'den muhteşem bir kurtarış.
Hadi ya. Hadi. Penaltılara kalmasın lütfen.
Eh, uzatmalar sonrasında da skor hala berabere.
Ne oldu? Pek bir keyfin yok.
Şimdi sıra heyecan dolu penaltı atışlarında.
İstediğin gibi olmadı mı? Gol. Hadi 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 hadi. Hayır.
Kaleci tuttu topu.
Aa!
Kalecinin hareket etmesine bile gerek kalmadı. Berbat bir penaltı vuruşu oldu.
Haydi Palmer.
Ya.
Kaleci yanlış köşeye atladı ve penaltı golle sonuçlandı.
Oraya atacağını hissettim de. Az önce oraya attın ya, yine oraya atacağını düşündüm de.
Baskı onu etkileyecek mi? Kaleci ters köşeye yatırdı.
Gol! Gol! Şansa bak! İşte bu!
Kaleci köşeyi doğru tahmin etti.
Gol!
Ah, kaçırdı penaltıyı. Kaleci gole izin vermiyor.
Hayır!
Kalecinin hareket etmesine bile gerek kalmadı.
Hayır. Hadi çok çekişmeli lan.
Berbat bir penaltı vuruşu oldu. Kendinden emin bir şekilde topu buldu ve hata yapmadan topu ağlara gönderdi.
Oğlum hareket ettiremedim ya, dur. Bir şey ayarlayayım.
Bu maçın son vuruşu olabilir.
Hadi lan. Oraya hiç vurmadık.
Kaleci kurtardı.
Ya!
Kaleci takım arkadaşlarının yanına koşarak kutlamaların fitilini ateşliyor.
Hayır. Hayır.
Kaleci harika bir performans sergiledi ve muhteşem performansının ardından maçın adamı seçilmeyi hak etti.
Tebrik ederim kanki.
Maçın adamı kaleci abi.
Net ya. Tebrik ederim.
Emoç.
Heh.
Tebrik ettik lan.
Sağ ol, ben de seni.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Çok çekişmeli maçtı ve çok güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.